Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle orucumuz bitiyor. Bayrama giriyoruz. Ee, arkadaşlar benim çiçekler o kadar sineklendi, o kadar sineklendi. Bakım yapamadım doğru dürüst. Ben de dış devletin e, insanlarından bir şey gördüydüm. Ee, bir video izlediydim, orada gördüydüm. Onu uygulayacağım. Bakalım iyi gelecek mi, gelmeyecek mi? Bakalım, bakacağız. Tamam, bizim de e, YouTube arkadaşlar e, bazı şeyleri yapıyorlar ama ben bu daha iyi kafama yattı. Bir bakacağız bakalım. Arkadaşlar nitokin. İnsanlar içeride çiçeklere verince çok mu çiçeklerde nitokin istiyorlar işte. <laughs> Şimdi ben size bir ilaç tarif edeceğim. Sinekleri kaçıran, e, bakalım kokusundan kaçıyormuş sinekler. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Bu sigaranın külünü arkadaşlar içmeyin ama, sigara içmeyin ama muhakkak bir yerde bulursunuz. Sigaranın külünü şöyle kavanoza ısladım. Bayağıdır duruyor bu böyle. Ee, bunu şimdi süzeceğim Allah izin verirse. Şeye de katacağım fısfısa. Şöyle böceklere, çiçeklere e, sıkacağım, bakayım nasıl olacak. Benim küpeli de bir sineklenmiş arkadaşlar. Şöyle Zöhreciğim gelip gösterebilir. Arkadaşlar böyle bir hastalık olmuş.
Bak hemen sinek geçiyor.
Görüyorsunuz. Aynen. Bir şeyler yapacağım şimdi bunu. Bakalım Zühreciğim.
Evet Emoş, hadi gel de başlayalım artık.
Evet arkadaşlar, başlayalım bu işe bakalım. Şöyle süzeceğiz.
Bismillah C K Emoş. Konuşamadım.
Arkadaşlar aslında dibine iyice çökük de.
Dur Emoş. İçine bir göster. Şöyle dibinde.
İyice duru su oluk zaten arkadaşlar. Ben bunu ara sıra da çalkaladım.
Sadece sararmış.
Şöyle bir kavanoza süzeyim. Daha yenisini de yapacağım.
Artık Emoş bunu öğrendi ya. Yapar babam yapar.
Ee, fayda bulursam bunu hiç vazgeçmem.
Zaten <laughs> sigara da içiyorsun.
Ee, şunu da şöyle koyalım.
Senin için daha kolay olur.
Aynen. Arkadaşlar ağzım orucu olunca ben hiçbir çiçeklere ne el atamadım. En iyisi mi bir şöyle çiçeklerime dışına döktürmeden inşallah. Allah Allah, bu demek ki bir litre şey alıyor. Yarım mı bu?
Emoş aslında bunun üzerinde yazar. Bir dakika bir bırakır mısın? Bu beş yüz mililitre.
Ha, yarım kilo.
Hı hı.
Yarım şey yani.
Yarım litre.
Evet arkadaşlar.
Litre.
Şimdi ben bunu fısfıslayacağım bakayım çiçeklere şöyle.
Ama ilk şu küpeliye fısfısla.
Ya vallahi Zühreciğim, ya kurudur elime verir her şeyi ya da bakalım nasip kısmet.
Yani bunu göze alıyorsan yap Emoş.
Alıyorum, ne yapayım ya?
Göze <laughs> alamıyorsan yapma.
Abo nasıl uçmuş?
Bir de Emoş'un bayrağı.
Abo. Bak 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 sinekleri göstersene ya.
Dur. Bakın arkadaşlar sinekler nasıl kaçıyor.
Gerçekten nasıl kaçıyor? Allah canını almaya sinek beni küpelimi rezil etmiş, oraya koymuş adı batasıca. Oo, kız bu.
Ey Emoş oy.
Fakat bu ne zaman böyle şey olmuş ben anlayamadım ya. İnşallah gel.
Acaba Emoş başka bir yerde mi geliyor yoksa kendi kendine mi üretiyor?
Vallahi bu kendi kendine küpeli arkadaşlar, küpeli çiçeği hemen çok hastalanan bir çiçek. Çok nazik. Ama keleş açtıydı çiçeğim ama niye böyle?
Sevindiydik.
Aynen. Arkadaşlar bu nikotini böyle veriyorum bakalım.
Nikotin.
Ama hiç kokusu da yok ki. Nasıl bir şey olacak ben anlayamadım.
Emoş zaten saf su gibi.
Bunu iyice çimdirdik bakalım. Şuralarda vereceğim.
Emoş Türk bayrağıyla çok güzel gözüküyorsun.
Anam olan çiçek hep yıldız çiçeğine şeye gitti, kılıç çiçeğine gitti. Olan, olan sinek. Şöyle. Ay ona bile bak, onun üstüne bile sinek gitti ya. Allah Allah. Beyaz sinek. Şöyle vereceğim arkadaşlar, ne yapayım? Onlar toz canım olabilir.
Emoş'un kılıç çiçeği de maşallah.
Tamam da. Çiçeklerimi öyle vereceğim, aralarına bakayım ne olacak.
Bir faydası olursa iyi olur.
Ya inşallah kurutup ne gitmez, bundan korkuyorum biraz daha.
Emoş bak bunda bile var.
İlk Evet, hastalandı çiçekler arkadaşlar.
Yaz gelince randumanları değişti.
Ya aynen.
Emoş'un dediği hesap.
Şöyle vereceğim arkadaşlar bunu bakayım.
Randuman diyor Emoş.
Bu beyaz beyaz sineklere fayda ederse tekrar tekrar ben bunu yaparım.
Okey.
Allah'ım he.
Emoş. Şimdi arkadaşlar bizim bir çiçek almıştık. Emoş mor çiçek açmış, gördün mü?
Onun videosunu çekeceğim hayatım. Onun videosunu çekeceğim.
Tamam.
Ayrı olsun. Onu şimdi biraz sonra da çekebiliriz hatta.
Tamam.
Şöyle.
Emoş uzaktan sıkma, uçup gidiyor. Azıcık yakından sık.
Ya ama yapacağım işte, çok da veremiyorum, korkuyorum Zühreciğim. Cam güzelim ne hep hastalanmış ya. Hep sinek hep. Buna bak. Karides çiçeğim ne bir acayip olmuş benim. Neden böyle oldu ben anlayamadım.
Emoş şimdi tilki kuyruğu değil mi?
İşte hem adı karides hem tilki kuyruğu.
He.
Yani bizim dilimizde tilki kuyruğu. Ee, <laughs> aynen.
Modernlerin dilinde karides.
Bakalım olacak mı, fayda ederse bakacağız Zühreciğim. Şuna bak ya, cam güzellerim mahvoldu. Ha. Arkadaşlar bir de şöyle şuna vereyim. Maşallah kiraz begonyalarım ne kadar güzel açtı, görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ama onun dibinde su birikmiş. Akşam su suladıydım. Aşağı hiç su inmemiş. Evet. Bir tane de komşu geliyor. Onun sineğini de fısfıslayacağım.
Merhaba, bayramınız mübarek olsun cümleten, öpüyorum ellerinizden.
Merhaba. Sağ ol. Allah razı olsun canım. Yarın bayrama giriyoruz Allah izin verirse. Şimdiden erken bayramlandın ben ha.
Aynen.
He, erken Allah neyse.
Ben, ya, geldim Emoş'cum, uyuyordun.
Yarına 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 Allah izin verirse elini öpmeye geleceğim.
Bayram. Emoş, Emoş ama ilk bayramını komşun kutladı.
He. <laughs> Evet, ilk bayramı hemen komşum kutladı maşallah. Şu küpeliye yine gelmişler kız.
<laughs> Ay Emoş komedisin.
Zöhreciğim gel.
Geliyorum tatlım. Bak uçup gidiyor ki.
Ya her yere bacım, her yere uçacak tabii, hemen öldürmez ki.
Hayır, senin sıktığın şey uçup gidiyor.
Uçacak. Ne yapalım, o da uçuyor. Ne yapalım, böyle sıvana aldı yok. Dur bakalım kokusundan gidecek mi gitmeyecek mi onu merak ediyorum ben. Ben de yeni dönüyorum arkadaşlar, inşallah fayda görürüm ben bu şey işten. Şöyle. Arkadaşlar.
Emoş, ejder meyven de maşallah bayağı kök verdi.
Evet, ejder meyvem çok güzel oldu.
İnşallah büyüyüp de bir meyvesini görebilirsek.
Şey, nazar değmesin diye yumurta kabuğu astım. <laughs>
<laughs> Ulan Emoş.
He.
Alemsin ya.
Şu,
Aşkın gözyaşı.
evet, aşkın gözyaşı böyle dursun. Bunu kuş yemiş.
Ama bak bunların da mevsimi geçiyor galiba.
Bak ucuna değdin mi olmuyormuş ama mum çiçeğimi görüyor musun?
Biraz şey olmuş.
Birisi göster abla demişti.
Mum çiçeği bu arkadaşlar. Emoş niye ucuna değdin?
He.
Yani dalına değdiğinde olmuyor muymuş?
Küsüyor, küsüyor. Çok küsermiş, hemen çabucak.
Dalına değmeyeceksin o zaman.
Ee, ucuna şey. Gel bu tarafa da sıkak bakayım şöyle. Anam her yerde var bu böcek, her yerde almış yürümüş.
Sıkalım tabii. Bitti oldu galiba.
Daha var da Allah Allah, bunun buraya ne olmuş da kurumuş. Kedi mi çıktı, ne oldu? Kediler de rezil ediyor.
Geçen kediler şuradaydı. Bir pis dedim, hemen çiçeğin üstünden atladılar gittiler.
Evet, kediler de rezil ediyormuş.
Kıracaklar.
Ya bak çiçeğimi nasıl etmiş bir tane. Allah Allah. Acaba kuş da şeyse, güvercin pisliyorsa güvercinin şeyinden doluyor.
Kuru. Bu neydi Emoş?
Karanfil o da.
Karanfiller.
Ona da sıkak. Evet arkadaşlar, şimdi arka taraftan geç. Zöhreciğim şu güldeki Allah aşkına şeye bakar.
Hemen.
Böcekleri göstererek.
Böcekleri görüyorsunuz.
Arkadaşlar görüyor musunuz böyle büyüttün mü?
Evet Emoş gözüküyor.
Şundaki böceklere bakın arkadaşlar.
Dur. Heh.
Hem beyaz sinek var hem yeşil. Dur bakayım bir sıkacağım bakayım neden ne olacak? Eğer, bu, eğer ölürse bundan gene bilirim. En çok bunda. Ya bu gül, sarı gülümü heder etti ya benim ya.
Akşama bakacağım.
Evet. Bakacağız bakalım ne olacak.
Ölüyor mu ölmüyor mu?
Aynen birazdan bakacağım gerçekten yani. Ya heder etti Allah aşkına gerçekten var ya bu. Bak, bak çiçeğe şey gülüm ne güzel atmış çıtı pıtı maşallah.
Küçük gül.
Ona da sıkayım da.
Dikensiz galiba.
Ona da var, onda da var bak böcek. Gel.
Emoş hangi çiçeklerini seviyorsan?
Bak bak elimde böceği görüyor musun? Gözüküyor mu?
Evet.
Bak bir kaşındırdı elimi. Rezil.
Sen hangi böceği seviyorsan onda bir şey oluyor vallahi.
Aman ben böcek sevmiyorum dur.
Yok çiçeği seviyorsan
Baksana o çiçeklerim de kuruyacak herhalde ya. Gülüm niye öyle oldu?
güllerin.
Nazar mı oldu bilmiyorum vallahi.
Na belki soğan soktun diye de olmuştur. Koydun diye.
Soğanı ayrı mesele. Soğan dikerseniz arkadaşlar, yeni diktim soğanları. Soğanın kokusundan böcek olmuyormuş diye duydum. Soğan da ondan diktim.
Biberiye. Arkadaşlar bu biberiyeyi kaynatın kaynatın için.
Evet.
<laughs> Acı ama.
Bilmiyorum. Acı mı? Az koyacaksın az.
Bi- biberiye acı ya. Başımızın belaları kar e, ya.
Arkadaşlar karınca çok.
Arkadaşlar şuraya bir vurdun mu deprem oluyor gibi nasıl çıkıyorlar ama.
Ama şuraya baksana. Nanemin dibini heder etti karınca. Bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Şuraya da bir tane gül diktiydim.
Emoş bir
O da bitmişti.
maşallah. Emoş şuraya bir kere vursam ne olur?
He. Ya elleme bağım Zöhre dur.
Emoş'un da başının belasıyım valla.
Şöyle beyaz sinekler bir gitsin Allah aşkına. Nanelerimi görüyorsun değil mi?
Aynen.
Naneleri biçeceğim arkadaşlar fazla böceklenmeden yenisi çıksın. Belki buranın toprağını da dökerim. Toprakları.
Bence de Emoş yoksa karınca mahveder.
Ya her yerde beyaz sinek çok ya. Belki bir ziraatçıya da gitme şeyim olabilir. Bunun... İnşallah bu gönderir de bunları kokusuyla.
Neydi ismi?
Sigaranın külü.
Yok sen bir isim söylediydin ya.
Ne gibi? Her şey de var arkadaşlar.
Bunun ismine ne dediydin?
Ne kız?
Sigaranın külü değil de bir.
Bu nikotin.
Ha nikotin.
<laughs> Aa, şunda da çoğaldı. O gün bak bak. Ne kadar çok yine bakın.
Dur.
Tepeye görüyor musun karınca falan? Sizleri halledeceğim. Ya çiçeklerime hep bir böcek geldi arkadaşlar. Gerçekten var ya şaşırdım ya. Kıyamam ben bunlara ya. Bu sene de maşallah güzel açtılardı. Ne yapacağım bilmiyorum. Kimisi e, şey ver demiş. Arap sabunu ver demişler. Kimisi geçen sene verdim hiç fayda etmedi o da. Şeye göre bir gösterebilir misin?
Çiçekleri.
Evet. Aşkın gözyaşının çiçeklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, da, te yukarılara doğru hep şey oldu. Ee, örümceğe bak. Arkadaşlar ortancamı görüyor musunuz? Pembe olacak herhalde.
Bence de.
Maşallah. Ama her yerde çiçek olacak.
Ay arkadaşlar ısırgana ben dikkat edeyim de.
He.
Elimi geçen ısırdıydı, bu sefer ısıttıramam.
Ya her yer karınca ya. Neyse arkadaşlar bu tarafta da var. Birkaç tane de bu tarafa verelim. Arkadaşlar sanmayın çiçeklerim yok. Çiçekler her yer çiçek. Ay burada da olmuş. Bak. Bu
Emoş benim evimdeki bundan.
ha, telgraf çiçeği o.
Ha bir de böyle açıyor mis gibi.
Arkadaşlar
Geçen petunya götürmüştüm ya. Petunya mosmor bir açtı.
şu aloe vera'ya tolu vurmuştu. Hatırlıyor musun tolu?
Evet.
Tolu böyle yapmıştı arkadaşlar. Bir türlü oluşmadı, böyle kaldı. Maalesef. Demek ki tolu mahvediyor.
Emoş buradaki aloe vera'da da bir karınca var, bir karınca var.
Onları alacağım. Onları hep düzelteceğim ben. Neyse. Şöyle. Şunu da arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama şunu da çaldıkları için yazık koskocaman aloe veram gitti elden.
Evet.
Böyle kıtır gibi ettiler. Evet, yenisini de yapalım Zöhreciğim.
Yapalım.
Anam artık kollarım da tutmaz oldu. Parlak Mustafa'mı ne hale getirmişler. Parlak parlak parlamaz olmuş.
Emoş kurumuş gibi yani.
Bir de güneşte bunları budayacağım. Şu tarafa alacağım bunu ben.
Hmm.
De yerini değiştireceğim işte, bir değiştirebilseydim. Artık orucumuz bitti. Şimdiden sonra çiçeklere bakım yapacağım Zöhreciğim.
Aynen Emoş. Orkidesi.
Şey zambak e, yozdu.
Dur Emoş. Ay zamba gitti.
Birkaç gün açık kaldı, gitti gayrı.
Artık öbür yaza görüşürüz yaz başına.
Bu nikotinin sen kokusunu alabiliyor musun Zöhre?
Hayır.
Hiç kokmuyor.
Vallahi Emoş.
Vallahi kokuyor diyorlardı, ben onu anlayamadım.
Bir de işe yaramaz Esa Emoş. Boşa <laughs> yapıyoruz yani.
İşte emek çekiyorum da bakacağız bir bakalım. Biz de el, elde gördük, biz de yapıyoruz işte.
Deniyoruz ki denemeden denemeyince bilemeyiz işte, deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz bayım. Şu aşkın gözyaşlarından boncuk takmıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Ama nasıl te nerelere kadar nasıl gitti, şuna bak. Allah Allah, maşallah maşallah.
Maşallah. Emoş senin nazarın değecek şimdi.
Dalı bu da çiçek maşallah. Şu Melisa çiçeğimi heder etmiş.
Adı batmayan sıcalar.
He. Ya bu gerçekten bu sinekten mahvoldu ya. Bu kral tacı. Fil kulağı yani. Biz fil kulağı diyoruz da kral tacıymış.
Bu neydi?
Bu zümrüt dalgası.
Bunun bir tane çiçekleri vardı, artık açmaz olmuş. O çiçekler.
O zamanı geldi açar gene.
Hi-
Telgraf çiçeğim bak ne güzel oldu. Burada şey var.
Kış.
Ee, buz çiçeği var.
Ha, bu çiçeği. Kışla ilgili ama <laughs> ismini bilmiyorum.
Ee, kalonşon burada bir açıyor. Ceylan gözüm burada.
Solmuş gibi biraz güneşte.
He, maşallah. Evet. Ben geri kalanını sıkayım ama size de şu şeyi yapayım. Göstereyim arkadaşlar. Bir dakika Zühreciğim.
Evet Emoş.
Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl hazırlanışını göstereceğim ben size. Şimdi böyle külleri koyuyorum, sigara küllerini bu şeye.
Sigara külü olmasına dikkat edin. Başka kül değil.
Evet.
Sadece sigara.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle topluyorum. Allah izin verirse inşallah gene tekrar yapılışını yani gösteriyorum size. Arkadaşlar böyle. Yapılışı da böyle. Külü kattım böyle. Sigara külünü. Simsiyah çıktı. Demek ki insanların içinde böyle yapıyor.
Demek ki.
Arkadaşlar şöyle kattım. İçini gösterebilir misin? Simsiyah ama bu duruluyor. Bu çöküyor.
Dibine çöktü mü?
Ben de böyle bir karıştırıyorum. Şöyle. Şöyle karıştırıyorum. Bunu koyuyorum. O bir iki gün dur, bir gün veya iki gün durdu mu ben bunu tekrar gene vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet canlarım, ciğerlerim. Ee, şöyle size e, şeker begonyalarımla veda edeyim. Bayram güzellikleri gibi aynı. <laughs> Evet arkadaşlar, Allah sizi bayrama kavuştursun inşallah yarına. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalın. Bay bay arkadaşlar.